Keyfini yerine getiren şeyler var. Yanında. Biliyorsun. Sana mutluluk veren şeyler. Seni bekliyor. Görüyorsun. Sevdiklerinle paylaşacak zamanlar. Çoğalıyor. Hissediyorsun. Beğendiğin markalar, son trendler, yeni tasarımlar, modaya dair sayısız şey var sevdiğin. Ayrı ayrı niye gezesin? Bir orada bir burada istediğini arayacağına bırak hak ettiğin şıklık ayağına gelsin. Belki sıkı bir kahvaltıyla başlamak güne. Ya da leziz atıştırmalıklar işten önce. Bazen fast food'la şımartırsın kendini. Bazen şık bir restoranda sofistike tatlarla. Sen iste, özlediğin tatlar sen neredeysen orada bulsun seni. Alışverişi anlatmak gerçekten gerekli mi? Giyimden hediyelik eşyaya, oyuncaktan şık takılara aradığın, istediğin ne varsa seni bulsun. En sevdiğin yönetmenler, aktörler, aktrisler. İste hepsi de en heyecanlı, en romantik, en yeni filmleriyle yanı başında seni beklesin. Tüm bunları bir de eğlenceyle taçlandırayım dersen, bırak en iyi müzik de, en şahane performanslar da seni kanatlandırıp göklere yükseltsin. Yüreğini ferahlatacak kadar geniş ve aydınlık bir mekanda yüksek standartlarıyla sana layık kaliteli bir yaşam seni bekliyor. Burası Metropol İstanbul. Özlediğin hayatın merkezindesin.